Didim Akbük'ten herkese selamlar arkadaşlar. Çok güzel üç artı bir dubleks daire tanıtımına geldik. Ee, güzel bir site içerisindeyiz. Ee, dairemizin konumu gayet güzel. Ana girişimiz burası. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen dairemizin içerisine doğru geçiş yapalım. Ana girişimiz burası. Burada bir hol alanımız var. Sağ tarafta bir banyo V C alanımız. Bu katta iki adet yatak odamız, bir salon mutfağımız, bir adet de geniş teras alanımız mevcut. Üst katta da güzel bir ebeveyn banyolu yatak odamız ee, ve onun haricinde iki adet de terasımız mevcut. Evimiz gerçekten çok güzel. İngiliz'den satılık bu arada. Belirtelim bunu arkadaşlar. Fiyatımız da altı milyon. Pazarlığımız cüzi bir miktarda mevcut. Onu da başta belirtmiş olalım. Burası hol alanı dedik. Girişte size göre sağ tarafınızda hemen bir banyo V C alanımız var. Karşıda da bir yatak odamız mevcut. Bu yatak odamızda iki kişilik yatağımız, iki adet e, komodinimiz, üç kapılı bir gardırobumuz rahatlıkla sığmış ve gerçekten içeride hani ilave dolap koyabileceğiniz e, geniş alanlarımız da mevcut. Evimizin odaları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Geniş bir odası mevcut. Hemen her odasında da klimalarımız var. Evimizin herhangi bir eksiği, herhangi bir masrafı yok. Bilginiz olsun. Hemen o odamızın yan tarafında bir diğer yatak odamız mevcut. Burada da iki adet tek kişilik yatağımız, bir komodinimiz ve işte iki kapılı bir dolabımız rahatlıkla sığmış vaziyette. Yine bu odamızın da kliması mevcut. Eşyalı bir şekilde satılık. İçeride gördüğümüz bu eşyaların hepsi kalıyor arkadaşlar. Biraz özel eşyalarını alacaklar. Onun haricinde de bütün eşyaları kalıyor. Şu alanı da gösterelim size. Burada bir çamaşır makinesi için alan yapılmış arkadaşlar. Dilerseniz burayı bir dolap şeklinde kapatabilirsiniz. Ee, burada da bir depolama alanı oluşacaktır. Dubleks çıkışımız bu şekilde. Hemen bu tarafta da salon ve mutfak alanımız mevcut. Salonumuz gerçekten geniş ve kullanışlı. Çok güzel bir salon alanımız mevcut. Güzel büyük bir L koltuk rahatlıkla sığmış vaziyette buraya. Tabi isterseniz burada evin içerisindeki eşyalarla alakalı değişiklik yapmak isterseniz onlar size kalmış ama evimiz eşyalı bir şekilde satılık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onu da tekrar belirtmiş olalım. Burada da güzel bir salon alanımız var dedik. Mutfak kısmımız burada arka tarafa gömülmüş vaziyette. Yani burada bir kapı boşluğu gibi bir boşluk bırakılmış. Dilerseniz buraya sürgülü bir şey de yapabilirsiniz. Bir kapı yapma imkanınız da var ama biraz o bu alanları öldüreceği için yazlık anlamda da düşünüyorsanız bence zaten mutfağı ayırmaya gerek yok. Burada da güzel yeterli büyüklükte bir mutfak alanımız mevcut. Hemen buradan da güzel bir balkon alanına çıkışımız var. Bu balkonumuz da gayet güzel arkadaşlar. Şu açıdan denizi görüyoruz. Yaklaşık denize beş yüz altı yüz metre gibi bir mesafemiz var. Bu alanı da dilerseniz cam balkonla kapatabilirsiniz. Kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Yapan e, komşularınızdan yapan emsalleri mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dilerseniz burayı kapatma imkanınız da var. Dilerseniz bu şekilde açık olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten evimiz çok geniş.
Çok kullanışlı. Eşyalarımız da öyle çok kötü değil arkadaşlar. Zaten fiyatımız da altı milyon. O rakam üzerinden de pazarlığımız mevcut. Emsal dairelere göre fiyatı gayet makul bir şekilde kaldı diyebilirim burası için. Çünkü üç artı bir dubleks, geniş teraslı, eşyalı. Bu rakamları bulma şansımız biraz zor olabilir. Dubleks çıkışımız bu şekilde dedik arkadaşlar. Buradan da üst kata çıkışımız mevcut. Üst katta da iki adet terasımız, bir adet yatak odamız ve ebeveyn banyomuz mevcut. Yani evimizde iki adet banyo, tuvalet var. Alt kattaki ortak olan, bu kattaki ebeveyn banyolu olan. Burada arkadaşlar, burada bir hol alanımız oluşturulmuş. Bu arka kısmını da göstereyim ben size. Burada bir teras alanımız var. Yan tarafında da bir depolama alanı gibi alan bırakılmış. Dilerseniz burayı da e, kapatan komşularımız var. Kapattığınız takdirde burada da bir oda oluşacaktır. Bilginiz olsun. Burada da ekstra bir oda yapabileceğiniz alanınız var. Hemen buradan da diğer çatı katındaki e, yatak odamıza geçiş yapıyoruz. Burası arkadaşlar gayet güzel, kullanışlı. Yani çift kişilik yatağımız, işte büyük gardırobumuz vesairemiz yani rahatlıkla sığmış. Evin odaları gerçekten öyle çok küçük küçük bir odalar değil, gayet kullanışlı. Bu odanın kendine özel bir de ebeveyn banyosu var. İşte duş alanımızdı, klozetimizdi, dolabımızdı, su ısıtıcımızdı. Her şeyimiz buraya konumlandırılmış. Gerçekten güzel bir daire arkadaşlar burası. Burada da geniş bir teras alanımız var. Buradan güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Hemen evimizin bu arada ön tarafında otopark alanı var arkadaşlar. Sitemizin e, sosyal donatısı olarak havuzumuz mevcut. İşte site içerisinde otopark alanlarımız mevcut. Havuz başında işte kamelya tarzında bir yerimiz mevcut. Evimiz gerçekten güzel, kullanışlı. E, çatıda izolasyon anlamında herhangi bir problemimiz yok. Burada çatılarımız komple kiremitle yapılmış arkadaşlar. Zaten bu e, Summer Breeze sitesi burası. E, bu site zaten özel bir site. O dönemde İngilizlere yapılmış. E, onların tarzına uygun site arkadaşlar. O yüzden odaların kullanımları olsun, işte geniş teras alanları, e, bütün her şeyleri gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Fiyatımız altı milyon dedik. Akbük'ün merkezine yaklaşık iki kilometre, denize de yaklaşık beş yüz metre gibi bir mesafemiz var. Sitemizin e, kendine ait e, sitemizin de ortak bir havuz alanımız var arkadaşlar. Toplamda da altı blok yirmi dört daireden oluşuyor. Buradaki bloklar da çok kalabalık değil. Her blokta toplamda dört tane daire var. iki adet giriş katta iki artı birimiz, iki adet de üst katlarda üç artı bir dubleks dairelerimiz mevcut. Fiyatımız altı milyon dedik. Ufak bir pazarlığımız var. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.